Türünün en iyi filmleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Das da ist der größte Pianist Polens, Władysław Szpilman.
3 numarada 2002 yapımı Piyanist adlı film var. Savaşın ortasında bir adam vardı.
Alles wird wieder gut.
Silahı yoktu. Sadece piyanosu vardı. The Pianist, 2. Dünya Savaşı'nın en karanlık günlerinde hayatta kalmaya çalışan bir sanatçının gerçek hikayesini anlatıyor.
Sämtliche Juden, die in Warschau wohnen, müssen in einem zu errichtenden jüdischen Bezirk wohnen.
Başrollerde Adrien Brody, Polonyalı Yahudi piyanist Władysław Szpilman'ı canlandırıyor.
Wir sind nur noch 60.000.
Nazilerin Varşova işgaliyle birlikte ailesinden koparılan Szpilman önce gettolarda, sonra yıkıntılar arasında tek başına yaşam mücadelesi verir.
Von einer halben Million. Sie wollen uns vernichten.
Ama onu hayatta tutan tek şey müziktir. Bir piyanonun sesi savaşın gürültüsünden bile güçlü olabilir mi? Yönetmen Roman Polanski filmde kendi çocukluk anılarını da yansıttı.
Die dürfen Sie nicht lebend erwischen.
Adrien Brody bu rol için 14 kilo verdi ve gerçekten piyano çalmayı öğrendi. Adrien Brody 29 yaşında en iyi erkek oyuncu Oscar ödülünü kazandı ve bunu başaran en genç oyuncu oldu.
Spielen Sie mal.
Filmde kullanılan Chopin eserleri savaşın ortasında insan ruhunun kırılganlığını ve gücünü yansıtıyor.
Sie jagen die Menschen auf den Straßen.
Bazen en güçlü direniş tek bir tuşa dokunmaktır.
Ihr habt mir alles genommen, was ich hatte. Ihr nahmt mir meine Seele.
Dass man einem Menschen, wenn er das, was er verbrochen hat, bereut, Chance gibt, in den Momenten weiterzuleben, in denen er am glücklichsten war.
2 numarada 1999 yapımı YeşilYol adlı film var. Bazen mucizeler en karanlık yerlerde
Ich bin sogar ziemlich sicher.
Ein aufrichtiger Mann an einem Ort ohne Hoffnung.
gerçekleşir. Bazen bir hücrede. The Green Mile hem duygusal hem de düşündürücü bir mahkum hikayesi.
Aber wenn du in diesem Loch noch mal jemandem drohst, wirst du tun.
Başrollerde Tom Hanks, 1930'ların Amerika'sında bir hapishanede görevli gardiyan Paul Edgecombe rolünde.
Nach einem halben Leben auf der Green Mile dachte er, dass er schon alles gesehen hätte.
Dir werde ich das nicht glauben, Junge.
Bir gün hücrelere John Coffey adında dev cüsseli ama saf kalpli bir adam getirilir.
Ja, das sehen wir. Seht mal, was jetzt
Coffey iki küçük kızı öldürmekle suçlanmıştır. Ama zamanla onun doğaüstü bir iyileştirme gücüne sahip olduğu anlaşılır.
Bis zu dem Tag,
Gerçek suçlu kimdir?
an dem er John Coffey kennenlernte.
Adalet her zaman yerini bulur mu?
Der Kerl ist riesig. Hast du vor, mir Schwierigkeiten zu machen, Großer?
Film Stephen King'in aynı adlı romandan uyarlandı.
Schlafen müssen.
Yönetmen koltuğunda Frank Darabont oturuyor.
Es kann sein, dass ich in der Dunkelheit Angst bekomme.
Filmdeki sembolik fare Mr.
Für das, was er getan hat, verdient er den Stuhl.
Jingles, ölüme ve masumiyete dair unutulmaz bir detay olarak yer aldı.
Er ist merkwürdig, gebe ich zu, aber er scheint nicht der Typ Mensch zu sein, der sein Haus auseinanderlegt.
Michael Clarke Duncan, John Coffey rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Oscar adayı oldu.
Tja, es gibt selten Fälle, die ich so auf der Hand liegen.
Filmde kullanılan YeşilYol terimi, idam mahkumlarının son yürüyüşünü temsil ediyor.
Er wurde immerhin mit den beiden Opfern im Arm gefunden. Ich glaube, dass das gar nicht wahr.
Gerçek mucizeler bazen
Von Frank Darabont,
Geben Sie ihm meine Hand und gehen Sie selbst.
en beklenmedik yerlerden gelir.
dem gefeierten Regisseur von The Shawshank Redemption. Ein außergewöhnlicher Film.
Was hast du da gerade gemacht?
Mit dem zweifachen Oscar-Preisträger Tom Hanks.
Ich kann mir nicht vorstellen, dass Gott so eine Gabe dem Mörder von zwei Kindern in die Wiege legt.
Das größte Geschenk überhaupt
Soll ich dich hier rausholen, dich einfach laufen lassen und zusehen, wie weit du es schaffst?
Warum sollten Sie sowas Dummes tun?
ist echte Freundschaft.
Der Tag, an dem ich Rechenschaft ablege, wenn ich vor dem lieben Gott stehe, was soll ich dann zu ihm sagen?
Gentlemen, you've heard all the evidence. This was Revenge.
Ve bir numarada 1994 yapımı EsaretinBedeli adlı film var.
He fired the gun empty and then stopped to reload.
Umut tehlikeli bir şeydir ama bazen hayatta kalmanın tek yoludur.
You strike me as a remorseless man, Mr. Dufresne. I hereby order you to serve 2 life sentences back to back.
The Shawshank Redemption haksız yere ömür boyu hapis cezası alan bir adamın özgürlük ve umuda uzanan yolculuğunu anlatıyor.
Send you here for life.
Başrollerde Tim Robbins, başarılı bir bankacı olan Andy Dufresne canlandırıyor.
That's exactly what they take.
I'm Mr. Norton, the warden.
Andy eşini ve sevgilisini öldürmekle suçlanır ve Shawshank hapishanesine gönderilir.
I believe in two things: discipline and the Bible.
Orada Morgan Freeman tarafından canlandırılan Red ile
Here you'll receive both.
Why'd you do it?
tanışır.
I didn't, since you asked.
Yıllar geçtikçe dostlukları derinleşir.
You gonna fit right in.
Ama Andy'nin kafasında hep aynı plan vardır: kaçmak.
Everybody in there's innocent. Hey, what you in here for?
Didn't do it.
He had a quiet way about him, a walk and a talk that just wasn't normal around here.
Ama bu kaçış sadece duvarlardan değil, umutsuzluktan da olacaktır. Film Stephen King'in kısa hikayesinden uyarlandı.
On the outside, I was an honest man, straight as an arrow.
Yönetmen Frank Darabont daha sonra Yeşil Yol'un da yönetmenliğini yaptı.
I had to come to prison to be a crook.
Film vizyona girdiğinde gişede çok büyük başarı kazanamadı.
I think it would be fair to say I liked Andy from the start.
Ama zamanla kült bir klasik haline geldi.
Think you'll ever get out of here?
Bugün hala IMDb'de tüm zamanların en yüksek puanlı filmi olarak zirvede.
I don't think so.
Umut iyidir. Belki de sahip olunabilecek en iyi şeydir.
Guess it comes down to a simple choice, really. Get busy living, you get busy dying. There's something inside that they can't get to that's yours.
What are you talking about?
Hope.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.